Herkese iyi günler. Bugün şeker kanat ikinci yumurtamış. Onun yumurtasını başkalarının altına koyacağız. Şurada da yavrumuz hafiften gözüküyor. Şimdi bunu ortaya çekmeyelim. Şuraya geçelim. Şimdi hemen başta da kaydıralım. Hemen şöyle altına alalım iki yumurtamızı. O arada şöyle yavru gösteremedim. Şöyle aldım. Şöyle şuradaki yatan bangonun altına süreceğiz. Şimdi şunları aldık, çekelim şu tarafa. Hop, çektik, koyduk bakalım. Bunları alalım. Şöyle kaydırdık bakalım. Şu yumurtaları koyup geliyorum. Şimdi şöyle içinden bir gösterelim herhangi bir. Burada van yatıyor mu? Evet. Yatıyor. Dişimiz burada. Kırlangıç. Bir saniye. Kara kanatlar güzel. Hafiften yuva örmüşler. Burada erkeğimiz yatıyor. Şurada hafiften taşınmış yuvalar. Ne geçti oraya? Ben dur. Hop. Şimdi şuraya çekelim. Buraya taşınmış mı? Evet, maşallah çok güzel örmüşler. Aynı şekilde oraya da. Burayı da çok güzel örmüşler. Şöyle göstereyim. Mis gibi örmüşler. Şimdi burayı da salalım bakalım. Bir taş getirip geliyorum. Ama önce şöyle çıkmalarını göstereyim. Şimdi böyle kilimizi koyalım. Kil, taş. Evet. Bitmiş çünkü ondan koy tazeleyelim onu. Koyduk. Salmadıklarımızı salalım. Burada ne var? Balinalar. Suyumuz var zaten.
Şöyle postalarımızı gösterelim. Balinalarımız burada. Maşallah güzel. Şurayı açmadık mı, açmamışık, açalım. Şimdi burada bir sorunumuz vardı. Baktık ikisi de dolu çıktı. Şurayı da saldım. Adana yavrularımızı gösterelim. Maşallah çok hızlı büyüyorlar. Bir maşallah derseniz sevinirim. Dün nasıllardı, bugün nasıllar? Bunda çok mavilik var. Bunda az mavilik var. Dişi de az mavilik olacak. Şöyle hop. Hop. Şimdi bir yemimizi alalım. Balinamız da yumurtlayacak belli zaten. En geç 3 güne 2 yumurtayı da salar 4 güne. Yemimiz böyle. Gel. Bu arada şu hünkârı, şu önümüzdeki dişiymiş. İkisi de dişi. Bununla eş tutmuş Mardin'le. Hani birbirlerini kaşıyorlar. Bakın. Bu Mardin'imiz de bakın görüyorsunuz iştahlanmış. İlacı verdik. Bakın yiyor. En arkadaki olan. Yiyor maşallah. Güzel bakalım. Evet. Yumurtayı kaydırdık şöyle. Balinamızın şöyle beli düşmüş. Başka düşen bu dişi yumurtladığı için düştü. Kırlangıçta da düşme var mı bilmiyorum. Hafiften var gibi duruyor. Bakalım inşallah yumurtlar, orada da kavga çıktı. Gel bakalım. Posta elimden yiyecek bakalım. Gel. Evet. Hop, beyaz Adana elimi ısırıyor. Bakın Mardin'imiz artık ilacı verdik, neşelendi. O videomu da izlemediyseniz kanalıma basıp izleyebilirsiniz.
Şeker kanatlarımız da bakalım şeker kanat yavru büyürse yapacağız. Bunlar girmiş şöyle hem şeker kanat yavruyu da göstereyim gel. Hadi çıkın bakalım. Çıkmak istemiyorum varsa çıkmasın. Şöyle, bismillah. Bir saniye hemen geliyorum.
Yerde çeksen daha iyi.
Bu kuşumuz böyle oldu. İyileşti bayağı, kendi de yem yemeye başladı. Bunu pazar günü bakalım. Anne babasıyla ya kendisiyle birlikte geçireceğiz kümese. Kendisi de hafiften yiyor yemek. Zaten şak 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 diye Mardinler kalktı. Gel bakalım gel. Yem istiyorlar. Verelim. Gel. Pazar günü bakalım bunları uçuracağım. En geç pazar günü. Cumartesi bakalım salabilecek. Adana'mız onu kovalıyor. Kırgın olan mı? Hayır. Bakın o da kendi kızışmış. Mardin. Şey yapalım bakalım elimizden yiyecek. Gel. Şimdi ben içeri yem koyayım, öyle de çekeyim. Yem hazırlayıp geliyorum hemen. O Adana, ay Mardin ne yapıyor orada artık bakalım, durdurup geliyorum hemen. Şimdi yemlerini verdim. Dışarıdakilerini de verdim. Adanaların ikisi de şöyle bakıyorlar yumurtaya. Yavruya pardon.
7 tane, 7 tane var. 7 tane var. 7 tane var. Ama 7 tane var.
Şuradaki yuvalı da göstereyim hazır buradayken. Bakın postamızın hop geçemiyor. Hadi geçelim. Gel.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Herkese iyi günler, hayırlı günler. Bu arada bu iyileşmiş bayağı, görüyorsunuz.